Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrar bir videomuzda daha beraberiz. E, dünkü videomuzda e, E-Devlet'ten e, ücretsiz ne, ne kadar ve nasıl maske alınırla alakalı bir video çekmiştik. Şimdi bugün sabah öğrendiğim bir haber var. Bu İzmir genelinde yapılacak olan bir işlem. Umarım e, İzmir Belediyesi gibi diğer başka belediyeler de bu şekilde e, bu sisteme dahil olurlar. Maskematik diye bir kutu yapıyorlar arkadaşlar. Şu anda İzmir'de sadece bugün itibariyle Konak e, metro istasyonunda var. E, önümüzdeki hafta başı itibariyle de yaklaşık on istasyona daha konulacak ve bu İzmir genelinde yayılacak arkadaşlar. Bu nasıl işliyor? Biliyorsunuz e, metro için kullandığımız İzmir'in kartlarımız var. İzmir'in kartlarımızı haftada bir kere e, bu makineye gösterip ücretsiz olarak beş adet maske alacağız arkadaşlar. Bunu mümkün olduğunca yayın İzmirlilere e, ya da kendi gruplarınıza, WhatsApp gruplarınıza yayın. İzmir olmasa dahi başka bir şekilde bütün diğer illerdeki arkadaşlar e, bunlardan faydalansınlar. Belki de belediyelere bu videomuz gider. Gittikten sonra da onlar da aynı şekilde bu şekilde e, bir önlem alırlar. Bir fayda olur hepimiz için. Videomuz bu kadar. Umarım her videomuzun sonunda olduğu gibi bu haberimiz de faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi, iyi günler.